Merhaba. Ee, hamilelikte mide bulantısına ne iyi gelir? Ee, hamilelerin hepsinde olmasa da birçoğunda ilk aylarda mide bulantısı önemli bir problem. Bununla ilgili e, eğer çok aşırı bir bulantı ve kusma söz konusuysa, yani günde iki kereden fazla bulantı kusma varsa ve e, hastanın hiç sıvı alması, bir şey yiyip içmesi mümkün olmayacak derecede bir bulantı kusma söz konusuysa e, doktoru tarafından ilaç önerilebilir. Ancak ilaç gerektirmeyecek düzeydeki hafif bulantılar ve kusmalar için hastanın evde yapabileceği, kendisinin dikkat edebileceği neler var? Özellikle kokular hamileleri çok tetikler. Bu nedenle yemek kokuları ya da onları rahatsız eden kokulardan uzak durmaları, yemek pişirilen ortamda bulunmamaları ve pişirmemelerini öneriyoruz. Çok fazla yağlı, baharatlı gıdalar, bazen salçalı gıdalar yine mideyi rahatsız edebiliyor. Asitli gıdalar aynı şekilde. Ve midenin çok uzun süre boş kalması da mideyi rahatsız edebiliyor. Sık sık azar azar ufak ufak atıştırmalar şeklinde mide asidini bastırmak, tuzlu kraker, leblebi, grisini gibi atıştırmalıklar çoğunlukla iyi gelir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.